Bir sıkıntının olmadığını görüyoruz.
Ünlü yazar ve düşünür Cemil Meriç'in kızı Profesör Doktor Ümit Meriç, Yükseköğretim Kredi ve Yurtlar Kurumu Sivas İl Müdürlüğü'nün davetiyle Çınaraltı Gençlik Söyleşileri kapsamında Sivas'ta konferans verdi.
Bu çok garip bir kader. Yani Osmanlı İmparatorluğu
Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından Profesör Doktor Ümit Meriç'in konuşmacı olarak katıldığı Kültürden İrfan'a Cemil Meriç konulu konferans düzenlendi.
olmak üzere bu bölge.
Konferansa Vali Alim Barut, Vali Yardımcısı Ömer Kalaylı, İl Kültür ve Turizm Müdürü Kadir Püllü, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, akademisyenler, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı.
Bize bıraktığı kültür miraslarını hatırlamak için buradayız.
Saygı duruşunda bulunması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, açılış konuşmalarıyla devam etti.
Hasretim sana toprak misali.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapan Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu İl Müdürü Erdoğan Tunç, yaptıkları eğitim programının önemine vurgu yaptı.
Yurtlarımızda misafir ettiğimiz gençlerimizin serbest zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmek, bedensel, zihinsel ve kültürel yönden gelişmelerine katkıda bulunmak, kötü alışkanlıklardan uzak tutarak birbirleriyle dostluk bağlarını güçlendirmek için bir dizi kültürel, sanatsal, kişisel gelişmelerine katkı sağlayacak birçok faaliyetler bakanlığımız ve genel müdürlüğümüz tarafından koordine edilerek ülke genelindeki tüm yurtlarımızda uygulanmaktadır.
Açılış konuşmasının ardından Diyanet İşleri Başkanlığı neyzenleri dinleyenlerin adeta kulaklarının pasını sildi. Daha sonra Profesör Doktor Ümit Meriç, Kültürden İrfan'a Cemil Meriç konulu konferansında Cemil Meriç'ten bahsetti.
Gözlerini kaybetmiş bir insanın bugün Türkiye'de yaşayan, Türkçe okuyan 78 milyon insanın eserlerine hürmet ettiği bir insan kimliğini kazanması şüphesiz ki büyük bir ciddiyete ve bir takım üstün vasıflara sahip olmasıyla izah edilebilir.
Profesör Doktor Ümit Meriç, Cemil Meriç'in ve ailesinin bilinmeyen yönlerini şu sözlerle anlattı.
Annem 1933 mezunu ve 1934 yılında bugün kongre merkezi olarak 4 Eylül Kongre Merkezi olarak hepimizin sevdiği, saydığı o binaya tarih, coğrafya muallimesi olarak gelir. Yani ben muhterem Kredi Yurtlar Kurumu'nun müdürünün ve il müdürü Erdoğan Beyefendi'nin davetlerini kabul ederken aslında 80 sene sonra 80 sene önceki Kasım güneşinin ısıttığı annemin şehrine gelmiş oldum. Sivas benim anne yurdum bir manada.
Efendim 16-22 Kasım tarihleri.